Merhaba değerli izleyiciler. Biz biliyoruz ki bu dünya iptila dünyasıdır. İmtihan dünyasıdır. Çeşitli zorluklara, sıkıntılara, belalara maruz kaldığımız bir dünyadır. Bizi yaratan hayatı böyle programlamıştır. Ta ki bu sayede biz hayatı doğru anlayalım. Yaratıcımızı bilelim ve ona olan ihtiyacımızı fark edelim. Ebedi hayatımız için hazırlıkta bulunabilelim. Peki bu iptilaya maruz kalan insanlar olarak zorluklara, sıkıntılara, hastalıklara, musibetlere düçar kalan insanlar olarak ne yapmakla yükümlüyüz? Cenab-ı Hakk'ın hayır dilemekle yükümlüyüz. Bize düşen vazifeleri en iyi şekilde yapmaya çalışmakla yükümlüyüz. Allah'ın bize gösterdiği bu imtihan şartlarında ne yaparsak belalardan uzak kalırız. Bunu hesaba katmakla yükümlüyüz. Ancak bütün bunlardan sonra eğer sıkıntılar, musibetler, hastalıklar başımıza gelirse buna karşı da sabırla ve rıza ile mukabele etmeye çalışmalıyız. Ve o bela bize hangi mesajı veriyor? O beladan hangi dersi almamız lazım? Buna da odaklanmalıyız. Hastalık olmasa biz hayatı kavrayamayız. Bazı sıkıntılara düçar kılınmasak eğer biz Rabbimize olan ihtiyacımızı fark edemeyiz. Dolayısıyla bize düşen bu. Fakat benim bu vesileyle değinmek istediğim bir husus daha var. O da şu, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam meşhur bir hadisinde buyuruyor ki Es-sadaka tetfeül bela. Sadaka belayı def eder. Bu bizim toplumumuza da yerleşmiş, toplumumuzda da bilinen bir hadistir. Sadaka belayı def eder, giderir. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın böyle bir lütfu, böyle bir ihsanı var. Her türlü sadaka, tasadduk, iyilik belanın geri durmasına vesile oluyor. Risalelerde bununla alakalı ilmi ilahinin bir defteri hüviyetinde ya da niteliğinde levh-i mahfuz ispat var. Bir takım belalar, musibetler bu levh-i mahfuz ispatta. Yani Cenab-ı Hakk'ın hem var ettiği hem de daha sonra izale ettiği defter anlamına geliyor ya, bu levh anlamına geliyor. Bu levhte bazı musibetler, bazı sıkıntılar, bazı belalar buraya gelirken eğer kişi sadaka vermişse, sadaka veriyorsa, tasaddukta bulunuyorsa sadaka karşısına çıkıyor ve o belanın Allah'ın ihsanıyla define, giderilmesine vesile. Bu sahih bir hadis. Hatta tam olarak şu şekilde geçiyor. Bazen bela nazil oluyor, gelirken karşısına sadaka çıkar, geri çevirir. Allah'a ekber. Burada ne anlıyoruz? Sadaka vermeye ne kadar ihtiyacımız olduğunu. Peki sadaka deyince niye anlamak lazım? Genellikle sadaka mali bakımdan, maddi bakımdan muhtaç olan insanlara yardımda bulunmayı ifade ediyor. Evet, sadakanın en meşhur anlamı bu. Tasaddukta bulunmak. Bize Allah'ın ihsan ettiği imkanlardan, nimetlerden, yiyeceklerden, giyeceklerden her neyse başkalarına da istifade ettirmek. Sadakanın en yaygın manası bu. Fakat bazıları diyebilir ki benim maddi imkanım yok. Nasıl sadaka vereyim? İnsan kendi mali imkanlarına göre küçük miktarda da sadaka verebilir. Önemli olan bu şuurda olmaktır. Allah'ın bize verdiği imkandan başkalarına, olmayanlara, mahrum olanlara iletmek, onlarla paylaşmaktır. Sadakanın önemli özelliklerinden birisi budur. Fakat yine biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden biliyoruz ki sadaka sadece mali konularla da sınırlı değildir. Deyim yerinde ise sadakanın çok çeşitleri var. Resulullah Aleyhisselam buyuruyor ki mesela bir müminin mümin kardeşine güler yüz göstermesi sadakadır. Başka bir hadiste yine buyuruyor ki bir mümin yolda bulunan ve insanlara, gelip geçenlere zarar veren bir nesneyi ortadan kaldırması sadaka. Yine buyuruyor ki bir müminin yolda kalmış, adres soran, gideceği yeri bilemeyen, şaşıran bir insana rehberlik yapması, yol göstermesi sadakadır. Yine buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, iyiliği emretmek sadakadır. Kötülükten sakındırmak sadakadır. Bakınız nasıl sadakanın çeşitleri çıkıyor karşımıza. Mümin kardeşimize tebessümde bulunmak sadaka. Yoldaki insanlara zarar vereceğini düşündüğümüz bir nesneyi ortadan kaldırmak da sadaka. O halde sadaka bu açıdan bakıldığında maddi anlamda sadaka, manevi sadaka diye ikiye ayırmak mümkün. Biz imkanımız nispetinde elimiz açık olmalıyız.
Sadaka ehli olmaya çalışmalıyız. Veren olmaya çalışmalıyız. Ve düşünmeliyiz yahut bilmeliyiz ki verdiğimiz rızık aslında bizim kendimizden verdiğimiz bir şey değil. Allah'ın bize ihsan ettiğini biz veriyoruz demektir. Kendimizin bir dağıtıcı, bir tevziyat elemanı olduğunu deyim yerindeyse düşünmemiz lazım. Ancak sadakayı bununla sınırlamayarak manevi tasadduğa, manevi sadakalara da yönelmemiz lazım. Yine Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, her tesbih sadakadır. Yani Subhanallah demek sadakadır. Her tahmid sadakadır. Elhamdülillah demek sadakadır. Her tekbir sadakadır. Allahu Ekber demek sadakadır. Her tehlil, La ilahe illallah demek sadakadır. Öyleyse sadakayı bütün çeşitleriyle hayatımıza yerleştirmemiz lazım. Ta ki belalardan, sıkıntılardan, musibetlerden uzak kalmaya çalışalım. Şunu da unutmayalım ki yine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadisinde buyurduğu gibi sadaka Cenab-ı Hakk'ın gazabını söndürür. Belayı def eder. Ömrü uzatır. İnsanı cehennem azabından uzaklaştırır. Rabbimiz maddi ve manevi çeşitleriyle sadaka veren, tasaddukta bulunan insanlar zümresine bizleri dahil eylesin.